Bir gün hayatında a'yı, b'yi tanımayan, okumayla, yazmayla alakası olmayan bir fortacı hiç oruç tutmamış bir fortacıyla karşı karşıya gelir. Yalan atacaklar ya, forta atacaklar ya birbirlerine. O okuyup yazması olmayan demiş ki, ''Kardeş, dün gece oturduğum sabaha kadar bir Kur'an yazdım.'' O oruçla alakası olmayan da demiş ki, ''Kardeş, Geçen hafta mübarek Ramazan'dı. Ben de İstanbul'daydım. Deniz motoruyla karşıdan karşıya geçirdim. Bir fırtına koptu. Dalga bizi aldı, götürdü Ortaköy Camisi'nin minaresine çıkardı, yendirildi. Çıkardı, yendirildi. O sırada birden top attı. Dedim dur orucumu açayım. Neyse çı sıralarımı çıkardım ve bir baktım ki ateşimi unutmuşam, almamışam yanıma. Gözü minaredeki müezzine takıldı. O da kandilleri tutuşturdu. Dalga böyle bizi götürdü minareye. Dedim hele kardeş o ataşım ver. Aldım o ateşi böyle sıralarımı yaktım. O oh, rahat ettim. Arkadaşı demiş bu oğlum Allah'tan hiç bu kadar yalan olur. Demiş eğer yalan söyleyemse senin o dün gece yazdığın Kur'an beni çağırsın. <laughs>